Herkese merhaba, Öğrenci Baksana'ya hoş geldiniz. Bugün Eren'le birlikteyiz. Eren, öncelikle geldiğin için çok teşekkür ediyorum sana. Aslında hiç de uzatmadan direkt başlamak istiyorum. Ama kısaca bize kendini tanıtır mısın? Şu an neredesin, ne yapıyorsun, hangi bölüm, kaçıncı sınıftasın?
E, merhabalar. Öncelikle ben teşekkür ederim fırsatı verdiğiniz için. E, Eren İslamoğlu ben. Dokuz Eylül Üniversitesi'nde Uluslararası Ticaret ve İşletmecilik e, artık üçüncü sınıfım diyebilirim. E, yirmi iki yaşındayım. Bu kadar.
Peki neden aslında dokuz Eylül tercih ettin ya da neden bu bölümde e, karar kıldın? Senin hikayen neydi aslında, birazcık da onu merak ediyorum.
E, şöyle ki ben zaten İzmir'de okumak istiyordum en başından beri. Daha sonra benim tercih yaptığım dönemlerde herkesin işsiz kaldığı, işte hangi bölümden mezun olursanız olun eşit ağırlıktan işsiz kalıyorsunuz gibi e, şeyler konuşuluyordu. Biraz araştırma yaptım. Hani işletme fakültesi okursam eğer, işletme fakültesi mezunu olursam hani işsiz kalmam, rahatlıkla bir iş bulurum diye düşünüyordum. Sonra Uluslararası Ticaret ve İşletmecilik bölümünü gördüm. Biraz onu da araştırdığım zaman da Dokuz Eylül Üniversitesi'nde e, İngilizce eğitim oldu. Yani yüzde yüz İngilizce eğitim olduğunu gördüm. Bu da diplomanın İngilizce olması demek oluyor. Aynı zamanda e, fakültede mavi diploma veriliyor. E, şöyle ki Avrupa Birliği ile anlaşmalı bir belge, bir diploma eki olarak geçiyor sanırım, yanlış bilmiyorsam eğer. E, bu belge sizin Avrupa Birliği'ndeki herhangi bir üniversiteyle eşdeğer bir e, lisans diplomanız olduğu anlamına geliyor. Ben de o sebeple hani biraz daha böyle bir yükselmiştim. Hani eğer uluslararası ticaret okursam, mavi diploma olursa yurt dışına çalışabilirim diye düşünerek e, bu tercihi yaptım. Çok da memnunum açıkçası.
Süper. Aslında hani bu e, videoda aslında birazcık da şöyle olacak. En başta birazcık da kampüs ve sosyal hayat. Sonrasında da aslında hani sizin bölümünüzdeki bu akademiklik nasıl? Aslında birazcık da mavi diplomadan da bahsettin. Güzel imkanlardan da bahsedeceğiz. Ama en başta şunu öğrenmek istiyorum. dokuz Eylül belki de hani seninle birlikte izleyenler olacak ya da o kadar çok bilmeyen, gezip göremeyen arkadaşlarımız olacak. Kampüsleri nasıl? Kampüs hayatı nasıl? Büyük bir kampüsü var. Tüm fakülteler orada mı yoksa paylaşımlı şekilde mi?
E, paylaşımlı şekilde. E, İzmir'in dışarısında bir meslek yüksekokulu var. Yanlış bilmiyorsam Urla'da veya Menemen'de olabilir. Hiçbir fikrim yok. Yanlış bilgilendirmeyeyim. Buca'da üç adet fakülte var. İ B F olarak geçiyor. İktisadi İdari Bilimler Fakültesi, e, Eğitim Fakültesi, bir de Tınaztepe kampüsü olarak geçiyor. Tınaztepe çok büyük bir alan. E, şöyle ki İzmir'in dışında gibi dursa da aslında İzmir'in içinde, tam olarak Buca'da. Buca'nın dışında da değil, içinde de değil. Ee, çok güzel bir alan aslında. Kendimize küçük bir öğrenci şehri kurmuşuz gibi hissettiriyor. Soruda başka bir ekleme var mıydı?
Yok, hayır, aslında birazcık da kampüsü ve şunu da hatta bağlasam da güzel olur.
Yok.
Hani lokasyondan memnun musunuz ya da işte şehir merkezine ulaşımı nasıl sağlıyorsunuz? E, uzaklığı nasıl?
Ee, Uzak mı? Uzak. Yakın mı? Yakın. Yani tam ortada bir yer. Çok güzel bir konum aslında. Ee, öğrenci şehri dediğim gibi oluşmuş durumda orada. Ama ben Bornova'da oturuyorum mesela. Benim Bornova'dan Buca'ya gitmem, yani Tınaztepe'ye gitmem on beş dakikamı falan almıyor. Otobandan direkt tek vesait giden bir otobüs var. Bir durak, yani bindiğim gibi iniyorum. Çok keyifli oluyor o yönden. Ee, aynı zamanda Balçova'ya veya Alsancak'a da aynı sürelerde, on beş yirmi dakika gibi sürelerle ulaşabiliyorsunuz. Yani İzmir'in herhangi bir noktasına çok rahat ulaşım sağlanıyor. O yüzden çok keyifli. Ama çok büyük bir alan ve e, hem şehre uzak hem şehre yakın. O yüzden tercih yapacak arkadaşlar kesinlikle "Aa, İzmir'e gidiyorum, işte deniz kıyısı falan" diye düşünerek gelmesin. Yani İzmir'de öyle bir üniversite yok zaten. Ama o yönden şehrin dışında olması çok keyifli oldu.
Baştan söylemen iyi oldu. <laughs> Sonra arkadaşlarımız hem hayal kırıklığı da yaşamamış olurlar. Aslında dediğin gibi hem lokasyon da önemli. Hani ne uzak ne yakın, hani hem kampüste de belki de vakit de geçirmeleri iyi olabilir. Böyle bir durumda da aslında bizi daha çok okula bağlayan şeyler kulüpler oluyor, sosyal etkinlikler oluyor. Senin aslında e, bu yolculuğun nasıl oldu? İlgi duyduğun kulüpleri bulabildin mi? Ya da bir kulüpte misin? Ya da gerçekten o kadar da çok kulüp var mı? Yeterli mi?
Ee, ilk gittiğim gün o kadar çok kulüp gördüm ki yani şey dedim, ben bir yılımı nasıl geçireceğim? Acaba e, yelkenli mi yapsam, paraşüt mü öğrensem, dans mı etsem, tiyatro mu yapsam gibi bir sürü şey düşünmüştüm. Tabii hiçbirini yapmadım bunların çünkü bunlara vakit ayıramadım. Ee, ama şöyle bana e, fakültenin kulübü yetti bu konuda. Çeşitli etkinlikler yapılıyordu. İşte hem eğlence açısından hem eğitim açısından çok güzel etkinlikler düzenleniyordu. Fakültemin kulübü e, bu konuda yetti. Business Club. E, şu anda içerisinde de yer alıyorum. Aynı zamanda denetim, denetim kurulundayım. Ee, bana o konuda yettiği için hani farklı bir kulüp aramadım. Ama eğer hani herhangi bir konuda ilgi duyuyorsanız zaten kesinlikle o kadar çok kulüp var ki illaki herhangi biri sizin ilgi duyduğunuz yöne yönelmiştir. Zaten yönelmemiş birkaç tane kulüp oluyor genelde. Onlar da kuruluyor hemen. Ee, mesela yakın zamanda sinema kulübümüz yoktu. Yani sinema etkinlikleri bazı kulüpler tarafından düzenleniyordu ama sadece sinemaya yönelik bir kulüp yoktu. Bunu da benim bir arkadaşım bu sene oluşturdu. Henüz daha ilk yılları. Ama çok rahat beş on kişiyle bir araya gelip okulda kulüp açılabiliyor.
Süper. Aslında hani hem bu kadar öğrencilerin kendilerini buldukları kulüplerin olması da çok iyi. Hem de sizler için işte hani arkadaşlarınızın işte beş on kişi bir araya gelip işte o kurulu kurup da oluşturması aslında ne kadar özgür olduklarını da gösteriyor. Bir yandan aslında şeyi de sormak istiyorum. Mesela işte okul dediğin eğitimin yanı sıra böyle festivaller ve etkinlikleriyle de ünlü. dokuz Eylül'de böyle festivaller yapılıyor mu? Ya da hani o sosyal hayatı sadece kulüpler dışında böyle festivallerde de yaşayabiliyor muyuz?
Ee, yaşanıyor. Şöyle ki online döneme denk geldiği için bu yıl e, maalesef olmadı ama her yıl bir bahar şenliğimiz oluyor. Bir sanatçı geliyor işte e, kampüste konserler ve etkinlikler yapılıyor. Ya bu okulun kendi düzenli etkinlik. Ama onun dışında e, kulüplerin düzenlediği etkinlikler oluyor ve her haftamız dolu olabiliyor zaten. Yani her cuma, cumartesi illaki bir bir parti, bir eğlence, bir etkinlik düzenlenmiş oluyor okulda kesinlikle. Okulun içerisinde olmasa da dışarıda oluyor ve öğrenciler hani okuldan servislerle veya işte kendi sahilleri, kendileriyle gidebiliyorlar ama çok keyifli oluyor. Yani e, daha ilk günden daha hani hoş geldiniz partisiyle <laughs> beraber başlayan bir e, eğlenceler silsilesi diyebilirim.
Aslında bu partilerde çok da arkadaş da ediniliyor. Hani hem kendi deneyimlerimize dayanarak da. Peki ya sen böyle arkadaşlarını nerede buldun? En çok işte hazırlıktan mı ya da kulüpten mi? Çünkü hani gittiğinde insanları hiç tanımıyorsun. Belki sen İzmir'de yaşıyordun, şanslıydın ama dışarıdan gelecek olan arkadaşlarımız da var. Sosyal arkadaş ortamı nasıl?
E, fakültem için konuşayım bu konuda. Yani bütün kampüs için konuşamam çünkü çeşitli e, mühendislik olsun, hukuk olsun, e, mimarlık olsun bir sürü fakülte var kampüs içerisinde. Ama benim fakültem için e, çok keyifli geçiyor arkadaşlık ortamları diyebilirim. E, sosyal olmak açıkçası elinizde değil, direkt zorundasınız. Çünkü siz sabit dursanız bile yanınıza biri gelip sizinle konuşmaya başlayabiliyor. E, onun dışında hani e, sosyallikle birlikte fakültede özellikle hocalar tarafından biz buna zorlanıyoruz gibi bir şey. Yani hocalarımız bu konuda çok destekliyor. Çeşitli partiler düzenliyorlar. E, tanışma partileri, mezunlarla tanışıyoruz, kendi işimizle tanışıyoruz. Veya e, birleşme partileri oluyor. Mesela bizim kendi bölümünün düzenlediği I T B Ünite var. Hocalarımız tarafından her yıl e, ikinci sınıfların düzenlediği bir parti. Geçen yıl biz düzenlemiştik. E, birinci sınıflar ve üç dörtleri konuk ediyoruz. İşte hazırladığımız yiyeceklerle beraber oyunlar oynayıp tanışıyoruz, vakit geçiriyoruz ve çok keyifli oluyor. E, Umarım gelecek yıl ben de buna misafir olarak katılacağım. E, yani dediğim gibi sosyal olmamak elinizde değil. Her şey e, sizi zorluyor buna. O yüzden zaten işletme fakülteliyseniz özellikle herkese tanışıyor oluyorsunuz. Çok kalabalık bir fakülte değil, yani büyük bir fakülte olsa da herkes birbirini gördüğü için illaki birkaç selamlaşmadan sonra artık isminizi bile biliyorsunuz.
Süper. Aslında sosyal hayat çok daha önemli bence üniversitede. Sizin de aslında fakülte içerisinde olan bu şey bence çok güzelmiş. Hani bizim mesela diğer üniversitelerde çok da yok ama sizin kendi aranızdaki o bağınız da bence güçlendiriyor bu durumlar. Hani birazcık da aslında sosyal hayattan şimdi akademikliğe geçeceğim. Birazcık da eğlenceli bir biçimde. Hoca öğrenci ilişkisini aslında merak ediyorum. Mesela hani bizim kendi aramızda hani sorduğumuz böyle sorular vardır. Ay işte sizde bırakan hoca var mı? Ya da işte bizde yetmiş kişi vardı otuz beş kırkı kaldı gibi. Sizin fakültenizde hani isim tabii ki de verme <laughs> ama hani böyle fakültenizde böyle hocalar var mı ya da duyduğun bildiklerin var mı?
Ee, duyduğum illaki vardır. Ee, yani not cebinden çıkıyormuş gibi davranan hocalar vardır illaki ama bana denk gelmedi henüz. Öyle söyleyeyim ve bu şekilde kurtulayım bundan. Ee, ama Hocalar biraz daha destekliyorlar. Yani şöyle not konusunda illaki çünkü bölüm yüzde yüz İngilizce olduğu için e, sizin biraz çaba göstermeniz gerekiyor eğer İngilizceyi çok hakim değilseniz. E, eğer çok iyi konuşamıyorsanız da biraz desteklenmeniz gerekiyor bu konuda. Hocalar bu konuda çok destekliyorlar. Zaten hani e, hazırlıktan gelseniz de gelmeseniz de e, bir İngilizce eğitimini okulda da al- almaya devam ediyorsunuz. Sunumlarda özellikle bu çok yardımcı oluyor. Çünkü e, bir yıl içerisinde çok fazla sunum yapıyoruz biz. Bunlar da İngilizce olmak zorunda tabii ki. Ee, bunları kötü yapsanız bile hocalar bir şekilde hani tatlılıkla bize notlarda destek oluyorlar. Yani çok böyle aa bu dersten iki kere kaldım diyen bir arkadaşım olmadı. Ee, ben bile e, çok zorlandığım bir ders vardı. Onun da adını vermiyorum. O zaman <laughs> yani hocam e, çok gayret etti sağ olsun.
Söyleyip, dersi söyleyebilirsin ya hani.
Research Methods dersi çok zor bir ders gerçekten. E, ikinci defa alıyordum. Hocam sağ olsun hani çok destekledi bu konuda.
Süper. Aslında hani hem hocaların da desteklediği bir bölümde okumak da çok çok önemli. Çünkü bazı bölümler var hani sadece öğrencilere belki de çile çektirmek için işte kaldıran bırakan hocalar var. Bu kısımda bence desteklenmeniz de çok güzel. Peki ya şeyi soracaktım. Mesela işte sınav dönemleri oluyor. Evde de çalışabiliyorsun ama kütüphaneye gidip çalışmak daha çok belki de seni odaklandırıyor. Okuldaki bu aslında teknik kısımda işte laboratuvarlar olabilir. Belki siz o kadar da çok içinde değilsiniz ama teknik yönden okul e, sağlam mı ya da işte Wi-Fi var mı, bilgisayarlar nasıl gibi gibi böyle birazcık da teknik bir soru sorayım.
Hı hı. Ee, saydığınız her şey fakültede de kampüste de mevcut. Ee, öncelikle bir kampüsün yedi yirmi dört açık olan yani e, sınav haftalarında yedi yirmi dört açık olan bir kütüphanesi var. Çok büyük bir kütüphane. Ee, burada işte çeşitli bölümlerden herkes e, aynı anda ça- ders çalışıyorlar. Orada da bilgisayarlar var ama sayısı yeterli değil bence. Yani çok fazla bir sayıda. Çünkü özellikle sınav haftalarında herkes bilgisayar kullanmak istiyor. Çok fazla sayıda bir bilgisayar yok orada. Ayrıca kampüs, e, fakültemde de e, bir kütüphane mevcut ama biz hani sadece altıya kadar kullanabiliyoruz. Onun dışında zaten fakülte kapanıyor. Yanlış hatırlamıyorsam altı ya da yedi olması lazım. Fakülte kapandığı için hani o saatlerden sonra kullanamıyoruz. Ama kampüs kütüphanesi sınav haftaları olursak sayısı fazla. Yani ders işlenecek kadar bilgisayar laboratuvarları mevcut. E, iki tane bilgisayar laboratuvarı, e, laboratuvarları var. Onun dışında bilgisayarlı derslikler de var. E, bizde Oktav olarak geçiyor onlar. E, ama bence laboratuvarlardaki bilgisayarlar yeterli değil. Yani sayı olarak yeterli olsalar bile kalite olarak biraz daha çağın gerisindeler. Ama onun dışında hani e, işimizi görür mü çok rahat görürüz. Sonuçta böyle üst düzey programlar kullanmıyoruz fakültede.
Süper. Aslında hani hem teknik yönden de e, bazı desteklenmeyen bölümler oluyor ya da işte hani hem kampüsün de açık olması her zaman bence güzel bir artı sizin için. Aslında şunu da sormak istiyorum. Söylemişsin işte bizim bölümümüz İngilizce diye. Sen hazırlık okudun mu? Hazırlığın işte hani geçilebilir mi, geçilemez mi? Hani kısaca da böyle bir hazırlık şeyi yaparsak çünkü merak eden arkadaşlarımız illa vardır.
Ee, hazırlığı ben online okudum. O yüzden e, hiç çaba göstermedim. E, kendim B iki seviyesinde bir İngilizcem vardı ve onunla e, mezun oldum oradan. Ama şöyle A bir başlasanız bile sizi B ikiye kadar getiriyor zaten. E, B birde başlarsanız da C bir mezun oluyorsunuz diye biliyorum hazırlıktan. E, zaten e, bizim bölümden mezun olduğunuzda da C bir İngilizce biliyor kabul ediliyorsunuz. Sonuç olarak lisans e, Avrupa Birliği tarafından onaylı olduğu için. E, Yüz yüze hazırlık eğitimi alan bütün arkadaşlarım fakültede, yani üçüncü. dördüncü sınıflar veya şu an gelen birinci sınıflar gerçekten e, çok kaliteli eğitim aldılar. İngilizceleri çok akıcı, çok iyi, yani bütün derslere hakimler. Ki şöyle zaten e, bu fakültede başarılı olmak istiyorsanız İngilizce bilmeniz yeterli. Hani çok büyük bir çaba göstermenize gerek yok. İngilizce bilip anlıyorsanız eğer dersi de anlıyorsunuz ve e, yüksek ortalamalar yapabiliyorsunuz. Benim e, bulunduğum kısım, yani ikinci sınıflarda biz online eğitim aldığımız için neredeyse hepimiz, yani herkesi katmıyorum ama neredeyse hepimiz bu konuda biraz zayıfız. E, özellikle gerçekten hiç İngilizce bilmeyen ve mezun olan arkadaşlarım var. E, hani ben çalışmadım ama İngilizce biliyordum en azından, sınavları yapabildim. Ama İngilizce bilmeyip arkadaşlarını yaptırarak gelen insanlar tanıyorum.
Evet, aslında bu da hani hem yüz yüze belki eğitim alınsa daha da artırılabilir ama hani sen de diyorsun hem hocalar da yardımcı oluyor ya da hani bir ilginiz varsa zaten bir şekilde kurtarıyorsunuz günü hani bölümü de en azından.
Evet evet.
Bir de şunu hani sorayım, hem yabancı dilden ilerlemişken bir Erasmus soracağım ama bir de hani sizin bölümünüzde yabancı öğrenciler var mı? Hani uluslararası öğrenciler gelenler, sizin bölümünüzde okuyanlar oranı biliyor musun ya da?
E, sayılarını bilmiyorum ama fazla sayıda var. Çünkü e, Farabi ve Erasmus gibi programlar zaten yapılıyor ama onun dışında e, YÖS sınavıyla gelen işte çeşitli Asya ülkelerinden özellikle gelen çok fazla arkadaşımız var. Yani bizimle dört yıl okuyan özellikle e, Kazak, Kırgız olan çok arkadaşımız var. Ama emin değilim. Yani Rusça konuşulduğu için o ülkeden gelenlerle bilemiyorum. E, zaten e, bizde de yabancı, mesela benim üçüncü yabancı dilim, ikinci yabancı dilim Rusça. E, bizde bir yabancı dil zorunluluğu var. Bölümümde sadece, fakültede değil. E, bölümümde böyle bir zorunluluk var. İşte isterseniz Çince, İspanyolca, Almanca, Fransızca gibi dillerden birini de alabiliyorsunuz. Ben Rusçayı seçmiştim. E, zaten çok sayıda Rusça konuşan insan var bu Asya ülkelerinden gelen olduğu için. O yüzden biraz keyifli oluyor.
Peki ya hani bölümde Erasmus imkanı var mı? Hani yurt dışına gidebiliyor musunuz? Ya da hangi ülkeler?
Hı hı. Ee, yani Avrupa'daki her ülkede de zaten bir neredeyse işletme fakültesi olduğu için e, onlarda e, kontenjan açıldıkça bizden giden oluyor. Zaten e, fakültede yani konuda oraya gidebilecek olarak rakip olarak sadece kendimiziz. Çünkü e, İktisadi İdari Bilimler Fakültesi'nde İngilizce olmadığı için e, biz de sadece kendimizle yarışmak zorunda kalıyoruz. İşletme Fakültesindeki öğrenciler arasında her yıl gidenler oluyor. Bu yılda birçok arkadaşım gitti. Önümüzdeki yılda gidecekler. E, ki son senemde ben de gitmeyi planlıyorum. Hani ilk dönemde olsa e, gitmeyi planlıyorum. Umarım gerçekleşir.
Umarım. Aslında hani hem işte yabancı dili konuştuk, işte hazırlığı konuştuk, hem Erasmus'u konuştuk. Bir de önemli kısım aslında bu staj ve iş imkanları. Çünkü özellikle üçüncü ve dördüncü sınıfta bayağı işimize, yani işimizde olacağız artık. Bayağı bir önemli olacak bizim için. Sizin okulunuzda hani zorunlu staj var mı bölümde? Ya da işte sen buldun mu? Şu anda staj yapıyor musun?
E, şu anda staj yapıyorum. E, Sene Plastik isimli bir firmada staj yapıyorum. E, aynı zamanda e, şöyle bir şey var. Staj bizde zorunlu değil ama gönüllü. Ama gönüllü olması da e, okulun karşılamadığı anlamına gelmiyor. Okul her yıl bizim bir stajımızı karşılıyor. O yüzden e, yani ben zorunlu staj ilanlarına da başvuruyorum bu sebeple. Çünkü e, zorunlu gönüllü biraz daha şeye göre ayrılmış durumda İ K'cılar açısından. E, stajın karşılanması veya karşılanmaması olarak. E, o yüzden zorunlu yazıyorlar. Biz de gönüllü ama okul karşılıyor. Ben de bunu not düşüyorum her başvuruma. E, ilk yılımdan beri düzenli olarak staj yapıyorum. Yani bugün bu yıl ikinci yılımdayım ve e, bugün de staj yapıyorum. E, o sebeple staj yapmak çok keyifli oluyor. Çok şey katıyor insana. E, şey vardır hani ilk yıllarda staj yapmak çok zordur. Üçüncü veya dördüncü sınıfta bulursun diyorlar. E, bizim bir avantajımız var. E, İşletme Fakültesi olarak İzmir içerisinde hani dokuz Eylül İşletme Fakültesi olarak biraz daha diğer fakültelere göre avantajlıyız diğer okullara göre. O sebeple ben ilk yılından beri staj yapabiliyorum. Yani e, C V'mi gönderdiğim zaman orada uluslararası ticaret ve işletmecilik İngilizce görüldüğünde hani bir telefonla aranıyorum. Yani en kötü görüşmeye çağrılıyorum. Zaten kendinize veya C V'nize birkaç şey kattıysanız ilk yıldan beri staj bulmanız çok zor olmuyor. Diğer fakülteler için gerçekten çok zor. E, ama bizde öyle zor olmuyor. En azından ben zorlanmadım. İlk yıldan beri staj yapıyorum.
Süper. Aslında hem hani e, gönüllü stajların bile karşılanması çoğu okulda bu arada olmayan ya da hani çok böyle zorlamayla ancak olan şeyler. Hem dokuz Eylül'de bölümünüzde de böyle bir şey olması çok güzel. Hani aslında dediğin gibi ne kadar erken yaşta atılırsan iş hayatı ne kadar çok görürsen o, o kadar da aslında gelişiyorsun. E, son aslında iki tane sorum var. E, ilk öncelikle şunu sormak istiyorum. Üç tane okulunla alakalı, bölümünle alakalı. En böyle beğendiğin, ya evet bu yüzden dokuz Eylül, evet bu yüzden aslında benim bölümüm çok iyi dediğin üç tane özellik. Üç tane de hani çok kötü demeyelim de geliştirilmesi gereken. Yani şöyle de olsa iyi olur dediğin oradan da üç tane özellik istiyorum.
Ee, üç tane saymayı bilmiyorum. Önce dediğim iyi yönleri söyleyeyim. Ee, B Club, e, Business Club kesinlikle e, bana çok şey kattı. Daha da katmaya devam edeceğine eminim. E, I T B'li olmak, yani okulumla ilgili en sevdiğim özellik bu. Bizim bölüm I T B olarak kullanıyoruz biz bunu. E, sınav kağıtlarına falan öyle yazdığımız için e, Uluslararası Ticaret ve İşletmeciliğin İngilizce kısaltması olarak geçiyor. O yüzden e, öyle kullanıyoruz. Kusura bakmayın, ağız, alış- ağız alışkanlığı. E, bir de e, şey olabilir.
Etkinlikler. Yani kesinlikle dilediğiniz zaman sosyal anlamda bir etkinlik bulabiliyorsunuz. O yüzden e, dokuz Eylül size bu açıdan her, her açıdan faydalı. Kötü özelliği ise, iyi özelliğe ben bir yandan şey de eklemek istiyorum. Şehrin içinde olması. Şehrin dışında olması. Kötü özellikleri de şehrin dışında olması istiyorum. Benim için hem artı hem eksi çünkü. Ee, aynı zamanda e, çok yüksek bir alan. Yani tepe, Tınaz Tepe olarak geçtiği için zaten biraz tepe. Yani e, otobüsler içeride, ring otobüsleri geziyor. E, yürüyerek ulaşım çok zor. Yani yapabiliyorsunuz ama hava sıcak olduğunda bu neredeyse imkansız oluyor. Ee, onun dışında kampüsteki boş alanlar, kampüste çok fazla boş alan var. Çok büyük bir kampüs olduğu için e, boş alanlar beni rahatsız ediyor. Yani ağaçlandırma sayısı, evet ağacımız çok fazla var ama daha fazla olabilir. Ya da oraya bir hani bir şekilde doldurulabilir bence. Ee, bir de Gaziemir'e çok uzak. Benim Gaziemir'den <laughs> gelen arkadaşım var. Kendisi çok zorluk çekiyor. Ee, o yüzden ona her seferinde üzülüyorum. Ee, Gaziemir'den ulaşım çok zor. Yani Gaziemir çok yakın bir alan. Yani kendi şahsi arabanızla beş on dakikada gelebiliyorsunuz. Ee, ama toplu taşımayla bir bir buçuk saati bulan süreler oluyor. Bu da İzmir için çok uzun bir süre. Yani İstanbul için kısa bir süre olsa da İzmir için yani yirmi yirmi beş dakikadan fazlası çok uzun oluyor. Bu da bence okulun negatif özelliklerinden biri. Keşke Gaziemir'e yakın olsaydı yani toplu taşıma.
Aslında hani tüm soruya her şekilde cevap verdin. Hani hem uzak olması hem yakın olmasını hem iyi ve kötüye koyman aynen. Bence de yani kişiden kişiye göre değişiyor. E aslında sen son soruda yine bununla alakalı hem ulaşımdan bahsettin hem iyi ve kötü özelliklerde. Aslında ulaşımı birazcık da cevaplandırdık da okulun işte yemekhanesi vardır tabii ki de. Yemek fiyatları en son kaçtı, neydi? Ya da işte yurt imkanları. Birazcık da aslında bu ulaşım, yemek ve yurdu birazcık daha konuşmak istiyorum. Bu konu hakkında bir bilgin var mı?
Hı hı. Ee, geçen dönemi yanlış hatırlamıyorsam e, haftalık üye olduğumuzda otuz beş liraya falan denk geliyordu. Günlük yedi liraya yemek. E, tabii ikinci dönem okula gitmediğimiz için tam bilmiyorum ama otuz beş kırk lira gibi bir civarda yemek yiyebiliyorduk. Eğer her gün e, kayıt olup yemek istiyorsanız, yani o gün önceden ayırtmadıysanız yemeğinizi, bu yirmi yirmi beş lira gibi bir fiyata çıkıyor günlük. Ama diğer türlü bir hafta öncesinden e, adınızı yazdırdığınızda sistemden bu yedi liraya falan düşüyor. O yüzden çok muhtemelen önümüzdeki yıllarda da on on iki lira falan diye tahmin ediyorum. E, yemekhane o yüzden yemekhanedeki yemekler de çok iyi. Fiyatı da gayet uygun. Yani geçen dönem için yedi lira çok ucuz bir şeydi yemek için. Fiyat da çok uyguna denk geliyor. E, yemekler de gayet iyi. Yani uzun dönem yemiyorsanız eğer yemeklerin tekrar ettiğini düşünmüyorsunuz. Ama birkaç ay yemeye başladığınızda yemekler tekrar etmeye başlıyor tabii ki. E, ulaşımda da e, dediğim gibi okulun içerisinde gezen otobüsler var. Okulun hemen altından kalkan otobüsler var. Ve İzmir'in her yerine e, beş on dakika uzaklıkta. O yüzden çok kolay. Yani keş- kesinlikle tavsiye edebileceğim bir durum oluyor bu özel ulaşım ve yemekhane konusunda.
Yurtlar peki? Yurtlar var mı?
Ee, yurtlar var. Ee, okulun çevresinde özel yurtlar çok fazla. Devlet yurtları da çok fazla. Ee, aynı zamanda okulun da kendi yurdu var. Ee, okulun kendi yurtlarında kalıp çok memnun arkadaşlarım da var yani. Ee, en azından devlet yurtlarından daha temiz olduğunu, daha düzenli olduğunu söylüyorlar. Biraz daha otelvari bir yapısı varmış.
Güzel.
Duyduğum kadarıyla.
Bence çok güzel. Hem e, yurtta kalmak isteyen arkadaşlarımız için de bence güzel bir hani giriş oldu onlar için. Daha sonra onlar da araştırabilirler. Ben geldiğin için çok teşekkür ederim Eren.
Ben çok teşekkür ederim.
Hem hani videoda çok da güzel de konuştuk, anlattık. Senden aslında son bir soru, yani soru değil aslında düşüncelerini isteyeceğim. Belki şu anda hani e, tercih yapacak arkadaşlarımız bu video yüklendiği gibi izleyecekler ya da bundan aylar sonra işte sene içerisinde çok sıkılmış, bunalmış arkadaşlarımız motivasyon olarak bunu izleyecekler. Belki de on sekiz yaşındaki Eren'e bazı söylemek istediklerim vardır ya da tercih yapacak olan arkadaşlarımıza vardır. Onlara ne gibi tavsiyelerde bulunursun?
Ee, şöyle, ben ilk yıl mezuna bırakmıştım. Çünkü mezuna bırakmak istedim. Bunun açıkçası yani sınav falan da hiç ilgisi yoktu. Ben öyle istemiştim. Ee, sakın bırakma. Çünkü her şey için çok geç olabilir. Ee, ayrıyetten İngilizcene biraz daha önem ver. Hazırlıkta online bile olsa biraz daha çalış. Ee, aslında bu kadar. Yani onun dışında böyle verebileceğim, "Aa, şunu yap, bunu yap" diyebileceğim bir şey yok. on sekiz yaşındaki Eren'e. Çünkü yaptığım iki hata bunlar diye düşünüyorum. Keşke mezuna bırakmasaydım. Daha erken mezun olabilirdim. Yani okulu sevmediğim için değil de sonuç olarak geç başladım bu sürece. Ee, ayrıyetten İngilizceme biraz daha önem verseydim eğer, hani derslere son gün daha sıkı çalışmak zorunda kalmazdım. Dersi derste anlayacağım için çok daha keyifli olurdu. Şu an İngilizceme hani biraz önem verdim. Artık daha iyi anlıyorum. Ama ilk başlarda tabii benim için çok zor oluyordu. Bu kadar. Yani kendime verebileceğim tavsiyeler, izleyen arkadaşlara verebileceğim tavsiyeler bunlar.
Bence çok güzel konuştun. Hani herkes aslında kendi yaşadığı, kendi hikayesinden bazı tecrübelerini paylaşıyor zaten burada da. Senin as- aslında tecrübelerin hem mezuna kalmak hem İngilizce. Bence güzel de tavsiyeler verdin diye de düşünüyorum. Eğer arkadaşlar, hani izleyen arkadaşlarımız, size de böyle çok teşekkür ederiz. Eğer sorularınız varsa bu arada yorumda kesinlikle belirtebilirsiniz. Ya Eren gördükçe cevaplayacaktır ya da Eren yakalayamasa bile biz onu ulaştıracağız ve cevaplayacağız. Videoyu da beğenmeyi unutmayın diyorum. Görüşmek üzere.